Hemen bir enerjimizi dolduralım. Oo.
Şu ile.
Aa!
Ananı sikeyim.
Oğlum oyuna girsen amına koyayım.
Oyuna gireyim değil mi? Evet canlar, selamlar. Bugün Berat'la beraber nargile eşliğinde nargile göster lan.
Bana biraz daha yaklaşırsan seni öperim.
He?
Bana biraz daha yaklaşırsan seni öperim.
Öpet benim. <laughs> Evet canlar, bugün Berat'la beraber nargile eşliğinde nargile göster.
Oo.
Nargile eşliğinde duman at bir tane. Nargile eşliğinde korku oyunu oynayacağız. Bakalım başımıza neler geleceğiz. Berat hoş geldin lan amına koydu. Hoş geldin. Allah'ın amını. Şimdi Berat buraya düştük amına koyayım. Burada bir tane
Beni zorla getirdi buraya korku oyunu oynayak diye.
He dedim gel amına koyayım. Bu kendi başına korku oyunu oynayamıyor canlar. Diyor ki benim klostrofobilerim var diyor.
O nasıl bir kelime lan?
<laughs> Ne bileyim kanka, öyle bir şey var yani. Fobi... O ne lan öyle ateş yapmış ibneler orada.
Ateş ayin yapıyorlar şu an bence.
Ne var lan orada? Bak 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 mevzuya bak.
Abi birisi
Bak bak görüyor musun ibneleri?
orada da ha orada da
Kanka görüyor musun ibneleri? İbnelere bak.
ses geliyor.
Şimdi dur baba, biz burada nasıl yapacağız? Gideceğiz. Ne oldu?
O aynen. O şey vardı ya.
Ha oradaki şimşeği mi şey yaptı?
Aynen.
Şimşek demişim.
Ceyran, ceyran, ceyran.
Oradaki ceyranı kestik he. Şimdi canlar burada bir ceyran vardı. Ben size gösteremedim orayı, kusura bakmayın. Bu ceyran vardı. Buradan geçmemize izin vermiyordu. O yüzden oradaki ceyranı kestik. Oradaki ceyranı, buradaki ceyranı oradaki şeyle ya yarra kestik işte.
Elektrik.
İndirdik oraya, <laughs> şey yaptık amına koyayım.
Bizim lambamız yok mu ya?
He, Out ananı sikeyim hayat.
Onunu bacını.
Outlast'ta şey vardı değil mi kanka?
Fenerimiz vardı bizim. Kamera kamera vardı.
Fener vardı. F'ye basıyorduk. Burada yok değil mi şimdi bir şey?
Aynen yok şu an.
Şöyle bakalım sağa sola baba, belki fener mener bir şey buluruz ya.
Şimdi bu oyunun birazcık anlatman lazım bence.
Vallahi oyunun ben hiç şeyine bakmadım kanka. İnternetten korku oyunu yazdım, bu çıktı.
Sadece deli hastanesinde şu an.
He, hospital hospital diyor. Hastane bir
Bence ağaç sallanıyor.
hasta. Aha da aynı oradan orada değil miydi aynı? Gittiler ha.
Aynen gittiler. Şu an önümüze çıkma ihtimali.
Bir anda çıkar ananı sikeyim. Kanka ben işte şey yaptım. Oyunun ismi bu arada canlar Hospital. Medieval Hospital mı öyle bir şey. Hastane bir, bir şey herhalde ya. Bakacağız ne kadar sınırımızı zorlayacağız. Göreceğiz baba. Şurada bir taş gördüm. Taşa bakayım. Yok. Orada bir şey yok. Şimdi buradaki Hristiyan işareti ne abi? Bak bunu ne diyor? Bir şey okunmuyor.
Evet şu an biz okuyamıyoruz.
Geç bırak. Biz okuyamıyoruz. Yani okuyanlar olsa yoruma yazsın.
Şu an biz nereden gideceğiz?
Kanka bilmiyorum vallahi. Ben şöyle dümdüz gidiyorum hiç sola sağa bakmadan. Dümdüz gidelim amına koyayım. Aha.
Abi ağaç düşüyor.
Ağaç önümüze düştü vallahi. O ne lan öyle?
Kaya var.
Ha burada bir şey gördüm.
Ne bu? Tabela gibi bir şey herhalde.
Yok lan bu şey kanka.
Yine mi işaret?
Hmm, bak zıplıyor çağrı ha. İyi. Atlasa zıplamıyor muydu?
Aynen zıplamıyordu.
Değil mi? Zıplamıyordu orada. Oyunun dinamikleri güzel ya. Ver bir duman atayım hele ya.
Outlast iyiydi aslında ya. Al.
Oh. Aha. Yok lan bu bizim gördüğümüz şey.
O bizim geldiğimiz yer.
Yavaşça gidiyoruz baba ya. Hiç böyle insanları tribe sokmadan. Burası bizim geldiğimiz yer. Tamam. Aha. Oğlum ne oluyor lan?
Bu ağaçlar ne ya böyle? kırk yıllık çınar ağacı.
Ananı sikeyim.
Allah!
Ananı sikeyim.
Of! Ne lan o?
Orospu çocuğu. Sürünerek gitti daha, gördün mü?
Aynen, aynen dibimizden geçti bir de. Peki neden öyle bir şey yaptı ki? Yani bizi öldürebilirdi.
Bilmiyorum amına oğlum. Bak bizim çağrı bak.
Bizim Çağrı'nın kolları çok uzun ya.
Ne işimiz var? Oh oh. Gel lan buraya.
Kaç lan Oğlum çağırmış çağırma boşver.
Şuradan gideceğim. Buraya zıplayacağım. Yılan görüyor musun? Kobra kanka. Görüyor musun kobrayı bana?
Gölgeyi yılan sanıyor ya. Oğlum bağırma lan.
Aha burada bir mevzu var ama bak kırmızı kırmızı kırmızı.
O kırmızı o bize doğru geliyor şu an.
Dur dur dur. Ananı sikeyim. Hayır lan git lan orospu çocuğu.
Abi o ne? Lan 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 kaç lan.
Ne o? Kanka neydi o?
O neydi diyor.
What is that? Ne o ne?
O kırmızı hayalet gibi bir şeydi herhalde ya.
Canlar bu arada oyunu Türkçe yapak mı diye düşündük ama bu kamerayı, bu düzeni yani sağlayana kadar rahat bir saat geçti mi kanka?
Sonradan vazgeçtik. Bir saat geçti.
Bir saat geçti yani şu yani deniyoruz deniyoruz bir, bir yerde mikrofon sesimizi almıyor. Bir yerde oyunun sesi fazla geliyor. Neyse şu anda inşallah ya aynen şu an oyun sesi bize bozuk geliyor ama size güzel geliyor olabilir.
Zaten oyunun sesi şu an bozuk zaten. Zor ayarladık.
Bilmiyoruz, bakacağız nasıl bir video çıktı.
Şu nasıl mantar peki? Geri gelsene bir. Böyle mantar hayatımda görmedim ben.
Kanka bu bizim köyde var lan böyle mantarlar.
Peki şu adamın eli nasıl öyle?
Oh, niye öyle yapıyor? Oh, hareketler var, hareketler. Ne yapıyor oğlum?
O ne oldu lan? Eli oldu. Çarpıldı.
Oh. Al ye.
<laughs> Mantar çorbası.
Gördün mü? Bu mantar çorbası amına koyayım. Oha.
O saat herhalde lan o.
Allah saat kulesi kanka.
Can. Bence burası eski bir kilise olabilir.
Olabilir kanka. Şuradan zıplayabiliyoruz mu? Zıplay. Lan nasıl zıplamıyor oğlum? Buradan gireyim mi?
Bence gelinmiyor oradan.
Girilmiyor kanka oradan.
O dümdüz ilerlememiz gerekiyor bence.
Oyun biraz karanlık mı ya? Şöyle biraz açayım mı kanka?
Nasıl açabileceksin ki onu ya?
Ne bileyim kanka ben.
Bence teması böyle onun.
Oyunun teması mı öyle diyorsun?
Aynen. Karanlık.
Ben şu anda ekranı göremiyorum canlar. Bilmiyorum, bana karanlık geldi. Berat diyor normal amına koyayım diyor. Bilmiyorum, bana karanlık geldi. Ben buraya giresim var ama Berat ha.
Şu çalma atla ver bakayım.
Bakalım buna girerim işte. Oğlum niye giremiyorsun amına koyayım? Şuradan zıpla. Ben mesela gerçek hayatta olsam girerdim ha şuradan şöyle kafamı sokardım.
Ya kırarız yani çok çok.
Yani aha girdim Allah'ım. Ulan buradan buradan gir amına koyayım bari ya.
Oradan birisi önümüze çıksa.
Allah var ya kafayı yeriz amına koyayım.
Yok abi girilmiyor. Aha orada bir şey vardı. Ne o?
Orada bir şey var lan abi. Ee, dur is.
Open. Ha kapı buradaymış. Ama kapı kilitli.
Bu ne? Tamam.
Tamam.
Yeter o kadar kanka.
Orada bir zincir mi o?
Şimdi o kapı kilitli diyor. Büyük ihtimalle o kapının...
Peki vurabiliyoruz mu? Tıkla bakayım. Vuramıyoruz.
Kanka vuramıyorsun.
Peki biz şu an zombilere karşı ne yapacağız?
O kapıyı... Aha Türk bayrağı. Vallahi Türk bayrağı Berat.
Nerede Türk bayrağı gördüm ama.
Benzemiyor mu? Bak şöyle benziyor bak. Değil mi? Şöyle benziyor biraz.
Yani senin görüş açına bağlı. Bence benzemiyor.
Kanka bu arada oradaki kilidi nasıl bulacağız biz? İleri doğru gideceğiz herhalde ya. Biz camide yolumuza bak.
Bence ileri gitmeyeceğiz. Onun çevresinde olabilir.
Çevresi olmaz oğlum ya. Ben korku oynadım, oynadığım için biliyorum etrafında. Devam etmemizi istiyor orada bizim.
Tecrübeli. Tecrübe konuşuyor şu an.
Yıldızlara bak. Koşayım mı? Koşuyorum valla. Acaba şey olayı var mı? Stamina.
He, bak o da doğru.
Yorulma olayı var mı?
O zombi bizi çarpmadı mı? Canımız gitmedi şu an.
He? Yok çarpmadı bize. Şey e, zombi değil, kırmızı ışık vurdu ya.
Çarpmadı değil mi? Aynen kırmızı ışık da o hayaletti bence.
O hikaye de olabilir ya. Hay ananı sikeyim.
Aha ne oldu?
Ne oldu şimdi?
Bir şeye girdik. Olaya girdik bence. Tıkla bakayım bir.
Ne oldu oğlum?
Bir anda bizi buraya attı.
Lan karga.
Kilise olabilir mi bence ya bence?
Açılmıyorsa o zaman geri gideceğiz kanka.
Aha orada bir şey vardı. Sağ tarafta.
Nerede oğlum?
Sağ tarafta. Birazcık üstteydi herhalde. Aynen öyle git bakayım bir. Sağ tarafa. Hayır bak sağ tarafa gideceksin. Allah Allah.
Kanka ne var lan?
Bir işaret gördüğüm gibi de.
Bu mu? Dolap lan o. Kapı açılmıyor ama geriye doğru gideceğiz. Geriye doğru gidemiyoruz. Ne alaka oğlum, burada kaldık. Hem kapı açılmıyor hem de geriye doğru gidemiyoruz kanka. Zıplayacağız mı? Yok. Eğilelim. Burada mı bir şey var lan acaba? Aa bak. Aa bak.
Bak ben bundan bahsediyorum işte. Şu an bir şey var orada.
Ne kadar.
Aynen. Aha. Remove dedi. Kaldırdım. Sol tarafa. Abi ses geliyor.
Ee.
Sağ tarafta aynen onu da kaldır.
Bunu da alacağız beraber.
Eğilerek mi geçiyor?
Kanka dur hele. Burada kalış var. Aha dur.
Bir tane daha var orada.
Tamam geçelim hele ben Geçtim.
Aynen geçtik.
Böyle.
Orada biri mi var?
Orada biri yok da.
Aha bebek lan Berat.
Abi bebek olmasın ya. Bebekler çok korkunç oluyor.
Oha kafamda bir şey var ha şu anda. Bak görüyor musun? Lan bizim Çağrı'nın eli ya.
O elimiz o elimiz.
Salak amına koyayım.
O bize saldırmaz değil mi?
Lan bebek ne yapıyorsun lan burada?
O bize saldırmaz.
Ne yapıyorsun? Aha take diyor.
Abi dokunma.
Alayım mı?
Önce dokunma.
Alırsam yarrayacak kanka, biliyorsun değil mi?
<laughs> O bize abi önden geçme işte.
Lan ne oldu oğlum? Bebeği yere attık.
Bebek geri düştü.
Pardon vallahi burada birisi varsa.
Bence E diyor. Almalısın.
Aldım hadi.
Aynen.
Evet doğru gireceğim vallahi ben Berat.
Kilitli diyor yine.
Key bul diyor. Find key. Anahtar bul diyor anahtar bize.
Anahtarı ara bakalım. Nereden bulacaksın?
Şöyle bir sağlam. Oğlum oyun da çok karanlık ama ya.
Ben şu an götüm üç buçuk attı beni.
Ben koşacağım biraz ya. Şöyle biraz ses çıkarak da bari. Buraya doğru gidiyorum vallahi. Ananı sikeyim. Bir şey var orada, bir şey var.
Aha. Bir şey var harbiden.
Abla selamünaleyküm, senin çocuğu ben aldım vallahi.
Vallahi kusura bakma ya biz.
Abla mı?
Abla.
Ablaya benziyor değil mi?
Abla bize saldırmazsın herhalde. Biz kaybolduk da şu an.
Niye ağlıyor lan bu?
Bebeği için ağlıyor bence.
Gel vereyim lan. Gel. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Allah! Oğlum öyle kaçma işte bak.
Bebeğini verecektin piç. Bebeği nerede bunun, envanterimize mi? Al gel.
Ya atamıyoruz da.
Atamıyordu vallahi amına koyayım. Gel lan bebeğini vereceğim lan.
Ben şu an söverim.
Ananı sikeyim.
Abi ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Ya Çağrı'nın kolu niye böyle ya?
Aha bir şey var orada, bir şey var.
Aa.
Baba ibneye bak, ibneye.
Testere mi lan o?
He.
Ne oldu oğlum böyle? Nereye düştük biz?
Orada bir ağaç mağaç kesti herhalde orospu çocuğu. Bak görüyor musun? Şeye benziyor ya. Outlast'ta böyle bir şişman vardı ya.
Aynen aynen. Ona benziyor.
Ona benziyor. Onu buraya ananı sikeyim. Bak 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 bak.
Balkabağı bence çok korkunç bir şey. Şu an
Oğlum içeride biri var lan. Baba ne yapıyorlar? Baba oynuyor.
o ne yapıyor? Dans ediyor.
Ne yapıyorsun lan?
Alo.
Berat kıza sana ayarlayak mı?
<laughs> Çok komik. Bir daha yap böyle bir şaka.
<laughs> Ananı sikeyim bak bak bak.
Ne yaptı lan o? Kayboldu.
Orada bir şey yaptı lan. Ulti açtı herhalde amına koyayım oraya.
<laughs>
Balgabal yok Berat. Ha burada balgabal.
Ha, Twist Fate ultisi.
Selamun aleyküm.
O şey herhalde onun. Korkuluk oluyorlar ya böyle.
Aynen orada bir mevzu yok bence ya.
Oradan atlamayacağız değil mi?
Vallahi atlarım. Hiç umurum olmaz.
Bence atlamayacağız oradan. Ya bize niye ışık vermiyor ya bu?
Hakikaten ışık falan bence vardır lan. Yok mu çağrı ışık mışık ya?
V'ye bas bakayım bir. V'de falan yok mu? T, Y.
V, C yok ama C eğiliyor amına koyayım. Daha fazla gitmemizin... Lan oğlum bir şey göremiyorum ki. Aha kapı var. Koş kapıya koş ya. Bir şey var lan burada.
Kömürleri mi şey yapıyorsun?
Şu an kömürler aa beni kurtarın diyor da. Şunu da yapalım. Nargile veririz ya adamlara. Olmaz mı?
He, adamlara nargile verek de bir kendilerine gelsinler amına koyayım ya. Kanka oyun çok karanlık ama ya. Vallahi canlar ben şu an nasıl gittiğimi hiç bilmiyorum ya. Ama buraya geldik lan Berat.
Yine mi buraya?
He. Oğlum cadının arkasına geldi bu cadı işte bak.
He.
Ha şey burada mı acaba anahtar? Anahtar oğlum bizim görevimiz vardı, haberin olsun Berat ha, onu unuttuk bak.
Anahtar görevi vardı aynen. Ama biz anahtarı nereden bulacağız? Şimdi ışıklardan bence takip etmeliyiz. Işıkları bence takip et.
Kanka zaten şurayı tavaf et. Aha bak.
Aha eyvah.
E, ut ediyor.
Abi girmeyelim bence oraya.
Girdik. Şurada bir şey olabilir mi?
Ben o dans edenden çok korktum.
Bak. Bu ne? Bırak.
Yani okusak da bir şey değişmiyor zaten anlamadığımız için.
Lan bir şey göremiyorum ki oğlum ben. O karı gelsin de şöyle bir şurada basketbol oynayalım amına koyayım.
Basketbol.
Koştum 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 koştum. Çat.
<laughs>
Gördün mü?
Bir adam sana çat yapacak şimdi. Arkadan.
Buraya girdiğimize göre burada bir mevzu var ha. Nerede oğlum hani? Anahtar yok mu? Bu ne? Oğlum hiç fener neyim yok mu ya? Bir şey göremiyorum ki ben burada. Buraya niye girdik biz?
Bak bence ışıkları takip edeceğim.
Işıkları takip ettim oğlum, orada bir şey yok ki. Bak takip edek. Bak o şişman dayı nereye girdi?
Şişmanlar yok, kapının arkasından bir yere girdi de.
Bak şişman dayı buraya girdi herhalde.
Peki ışıkları alabiliyoruz mu biz?
<clears throat> Hı?
Alamıyoruz değil mi?
Hakikaten ama mantıklı lan öyle bir. Şuradan mı girmiştik?
Yani mum falan var şu an bir sürü.
Bakalım baba bir. Lan kapıyı kapattık amına koyayım.
Kapıyı kapattın ya.
Aç kapıyı.
Aç kapıyı harbiden.
Kapat.
Niye kapatıyorsun lan? Oradan çıkarsa ne yapacaksın?
Ne olur ne olmaz. Olabilir. Onu düşünmüyorum boşver. Aha bak bir şey aldım. Yok bu şeydi.
Yok aynı kağıt ya o.
Işığı alsak şöyle şurada bir baksak. Aha.
Bir şey mi var lan?
Ne bileyim amına koyayım. Oyun çok karanlık oğlum ya. Bak şurada bir şey var.
O ne? Çit var orada.
Aha.
Aha.
Ananı sikeyim vallahi.
Oğlum ya.
Vallahi yanlar tam amına koyayım. Ananı sikeyim.
Oğlum kırmızı oldu etraf.
Dur hele dur dur.
Aha.
Bak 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 görüyor musun bak.
Alev yanıyor.
Bak böyle olsa tamam on numara değil mi? Bak böyle olsa cidden on numara.
Aynen şu an ışık... Aha, kapı kapandı.
Ananı sikeyim kapı kapandı kendine.
Kapı kapandı. Aç kapıyı.
Kanka Kur'an'ıma kapandı kapı.
Kapıyı aç kapıyı.
Oğlum açılmıyor, kapı kalmadı amına koyayım. Ha açılıyor.
Ha açılıyormuş lan. Bence kapıyı kapat.
Dur şimdi bu ne? Evet takıyor.
Aa bir şeyler aldık biz. Elma aldık.
Pil. Aha.
Anahtar.
Vallahi şey geldi kanka. Aha bak el feneri.
Ha, aha bulduk bulduk bir şeyler bulduk.
El feneri yok oğlum ya. Elma var, elma ye çağır.
Kapı geri kapandı.
Elma yesin bari. Kapı kapanıp duruyor sürekli. Bir şey olmaz ya. Bu ne?
O ne? Ne yemek mi lan bu? Çevir bakalım. Bok, bok bence. <laughs> Tabağa sıçmışlar kardeşim ya.
Vallahi billahi amına. Bunu acaba çevirttiklerine göre. Aha kasa. İyi lan.
Ne o, bilgisayar kasası mı?
Yok aha burada bir şey var. Bu ne?
Start diyor. Ses kaydı falan mı acaba?
Ne bileyim amına koyayım. Ee, burada bir şey var mı?
Peki biz feneri nereden bulacağız? Zaten şu an çalışıyor ki o.
Bizim Çağrı'nın elleri kolları var.
Ve üst tarafta bir şey vardı gibi sanki. Aynen şurada aynen.
Hani lan nerede? Şu mu?
O ne?
Bunu aslında alsak şöyle çevirsek. Aha.
Aile tablosu.
Oğlum duruyor sürekli bir herhalde. Aha.
Aha.
Bu ne? Aha oyun kaydedildi.
Gizli kasa. Kesin bir şey olacak.
Yarraydık Berat.
Ben aha numara sıfır dokuz.
Bu ne? sıfır dokuz mu? Yani bebekte sıfır dokuz var.
sıfır dokuz dene.
Dur. Silah lan dur hele amına koyayım.
Oğlum kafa kapatıp duruyor ya. Silebiliyoruz mu? Dur dur sıfır dokuz.
Dur lan.
Ee, sıfır dokuz bence değil, doksan.
Oğlum çok iyi diyor. doksan mı diyorsun?
Bebekte doksan yazıyor çünkü. doksan nerede ne?
Bak kanka. Bebekte sıfır dokuz yazıyor.
Tamam da kafasını çevirdiğin zaman doksan yazıyor.
Doğru diyorsun.
Kafasının arkasında doksan yazıyordu.
doksan.
Olmadı sıfır dokuz dene.
Demeye o zaman sıfır dokuz.
Yine olmadı.
Oğlum ne lan bu amına koyayım?
Ee, doksan sıfır dokuz dene.
Dur bir dakika bakalım abi bebeğe. otuz diyor. doksan diyor. Tamam doksan olmadı amına koyayım.
Bak doksan mı?
Denedik. Ne buranın şifresi?
Peki dört tane mi bu? doksan doksan dene.
doksan doksan denedim. He amına koyayım Berat. Türk yapımı değil mi bu oyun? Ha.
Olmadı yine.
O ne lan, bir şey açtım orada Berat.
Açıldı mı?
Bir şey, şu an açamıyor.
Açılmadı. Şu an kilitli. Peki ışık niye kapandı? Gücü mü yetmedi acaba jeneratörün?
Ananı sikeyim.
Aha. Hayda.
Oğlum işte karanlığın şeyi ya bak. Bu bizim üstümüz, üstümüz
Üstümüze atlamaz herhalde, ölmüş gibi.
üstümüz bak hamamcıklarına bak.
Hamam böcekleri. Yiyebiliyoruz mu?
Selamünaleyküm.
Ananı bacını ne olmuş öyle?
Oğlum çok pis korktum ha.
O nasıl ölmüş? Dayı dayı sana o dayı.
Ne var burada? Ne bu kanka, ne aldık biz?
Kas, kaset ona takacağız.
He kaseti şimdi var şey yapacağız. Dayı.
Dayı
Şimdi ben kaseti izleyeceğim.
gelme arkamızdan.
Benim arkama gelip boynumu ısırırsan ananı sikerim seni.
Bence biraz daha araştır. Bence biraz daha araştır içeriği aynen.
Burayı mı araştırayım? Ne olabilir ki oğlum burada? Örümcekler var.
Ee, çekmece falan vardı orada.
Ha nerede? Dayı çıksa şöyle baksak bokuna.
Aynen.
<laughs> Bokunu araştırsak dayının bir.
Tabağa da sıçmış zaten.
Neyse.
Bence kasetten sonra bir şeyler olacak.
Kattık mı?
Evet.
Hani?
Ne oldu?
Sese bak.
Gitsene kasetin yerine.
Hani oğlum?
Sen kaset takmadın mı?
Lan kalktık.
Envantere gelsene mi? Yok mu kaset? Kaset yok.
Kaseti taktık oğlum, ne oldu amına koyayım? Dayı.
Dayı bu nasıl çalışacak ya?
Az önce. <laughs> Harbi dayı nasıl? Bak yemeğe bak, yemeğe bak.
Bağırsak mı lan o? Şırdan.
Ne var ne yok şey yapmışlar amına koyayım valla.
Şırdan şırdan.
Karın var falan her tarafta her şey var amına koyayım.
Peki ışığı öyle amına koyayım kapatma ya. Yok ışık olmuyor ya içerisi.
Aha bak bak.
Stop diyor.
Bak.
Aha.
Birisi geldi ha bence. Oğlum hani bir şey yok amına koyayım.
Anlamadım şu an. Ee, sıfır dokuzda bir anlam olabilir mi hocam? Abi bir şeyler geliyor.
Ananı sikeyim.
Bir şeyler geliyor.
Yok oğlum bu şeyden dolayı ya.
Kasetten mi geliyor?
Birisi gelirse girelim içeri arkadaşlar.
Ölü yok. Adam yoktu sanki orada.
sıfır yirmi dokuz.
Ne alaka lan? Ha durdu.
Oğlum şey şifre
Ee, doksan yirmi dokuz mu?
sıfır sıfır yirmi dokuz abi, dur hele. Neredeydi o yer? Burada mıydı? Şurada bir yerden giriyorduk herhalde oraya. Aha.
Aa ışık vardı.
Oğlum sabahtan beri amına koyayım ışık varmış.
Biz ışığı kapatmışız oğlum ya.
Bir dakika dur şimdi baba. sıfır sıfır. Ananın amı ya.
Ee, doksan yirmi dokuz.
Hı?
Do neydi? sıfır sıfır yirmi dokuz muydu o?
Evet.
doksan yirmi dokuz yani. Abi olmadı. doksan sıfır şey, yirmi dokuz sıfır dokuz dene. Veya sıfır dokuz yirmi dokuz dene. Ee,
Kitlenmesin bu amına koyayım. <laughs> E-posta falan gelmesin amına koyayım.
üç aşamalı doğrulama kimliği. Geri sarıyor.
Oh. Yönlendirmiyor amına koyayım.
Bence oyunda ilk başta biz kamerayı bulamadık.
Kaldık. Bence oyunun amacı ne biliyor musun moruk?
Hı.
Bizi devletmek amına koyayım abi.
Bence de.
Bunlar arasından bak ha.
Zaten deli, deli hastanesi ama ne bekliyorsun ki?
Ha on, onlar gitti sıra bizde işte. Onlar da eski oyuncuydu amına koyayım.
Sıra bizde. <laughs>
Vallahi. Şu an burada biziz amına koyayım. Deli bak. Aa!
Dans et bakın şurada bir.
Ne?
Dans et. Dans et diye galiba.
He. Ben dans edeyim şuradan. Bilmiyorum burada bir şey yok mu? Yok amına koyayım bir şey. Arkadaşlar biz oyunda tıkandık kaldık. Ne bir iz var ne bir yol var amına koyayım. Hiçbir şey yok.
Oyun bozuldu.
Oyun vallahi bizim elimize bozuldu. Kur'an çarpsın diyorum şimdi inanmayacaklar ama Allah çarpsın bir saatten beri o az önceki girdiğimiz odadaki e, şifreyi bulmaya çalışıyoruz.
Şifre.
Televizyona biraz dokunak dedik. Televizyonla bozduk amına koyayım.
Televizyon da bozuldu.
Her taraf bozuldu. Ya bu oyunda bizim hikayemiz buraya kadarmış. Bilmiyorum, ben biraz YouTube'a falan bakarım. Acaba diyorum bizim de bizim mi gözden kaçırdığımız bir şey var? He bakarız kanka bir YouTube'a falan.
Yani.
İkinci bölüm gelebilir, gelmeyebilir. Şöyle beş altı gün içinde gelmezse bilin ki <laughs> final yapmışızdır.
Öyle bir öyle bir oyun yok artık.
Öyle bir oyun yok. Yani oyun oyun güzel ama oyun saçma ya. Çok karanlık ortam.
Çok karanlık.
Yani bir el feneri vermesi gerekiyordu kanka bence bize.
Yani mobilde şey diyorlar yani kamera çıkıyor.
Oyunun bir de mobil versiyonu var. Bu bilgisayar versiyonuna uyarlanmış haliymiş. Olmadı yani, biz beceremedik. Şu kapı kapı hiçbir şey açılmıyor. Burada kaldık amına koyayım. Biz deli olduk vallahi burada.
Yani öyle bir iki yüz zombi gördük de onlardan mal çıktı.
He, iki üç tane zombi gördük. Onlar da bize bir yapamadı.
Kaçıp kaçıp gidiyorlar.
Yani biz aradığımız heyecan, atraksiyon burada bulamadık. Başka bir korku oyununda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani.
Amına koyayım, hadi konuşsana biraz da abone olsunlar, yorum yapsınlar, beğensinler amına koyayım videoyu.
<laughs> Oğlum başka bir oyun önersinler.
He, başka bir oyun önerin. Outlast demeyin.
Atlas sonra da üç kere bitti amına.
Sıktı yani ya. O Outlast'ı on kere bitirdik, on birinci kere bitiremeyiz.
Resident o neydi? Resident Evil'de bitirdik.
He, onlar o da güzel. O, o çok güzeldi aslında.
O da o da güzel. Aynen güzeldi o.
Onu keşke video alsaydık ama işte o zamanlar YouTuber değildik.
Aynen.
Şu anda değiliz.
Şu anda değiliz.
<laughs>
Hala sürünüyoruz şu an. Bir tane bebek bulamadık.
Vallahi burada bir şey var mı acaba? Vallahi ya.
Palyaço kutusu varmış. O palyaço kutusu bulamadık biz.
Ben şu salıncağı için de beni salla bari be biraz be. He?
Bizden böyle oldu şu an.
Vallahi ya. Şurada bir şey var mı?
Bence kapat artık.
Bence de kapatalım arkadaşlar.
Ne oldu lan? Ha.
Findakey diyor amına koyayım. Bir tane yol yordam göstermiyor bize.
Hala anahtar bulacağız.
Hala anahtar bulacak çağır amına koyayım. Canlar görüşürüz. Bay bay.
Aynen.
<laughs>